Tamam.
Üstünde o neler, dam üstünde o neler, tombul tombul memeler.
Mehmet.
Memeler.
<laughs> Zalim oy gelin, zalim zalim zalim.
<laughs> Zalim zalim zalim.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor düğmeler.
Zalim zalim zalim
Zalim koy gelin, zalim zalim zalim.
Zalim zalim.
zalim.
Gökte yıldız 50'dir, 50'si de bellidir. Sevilecek güzelin gülüşünden bellidir. Zalim vay zalim
Zalim zalim
Zalim zalim
zalim.
zalim.
zalim zalim.
Tamam Salih, ben sana bu videoda editleyip atayım, sen kendi kanalına at. Bütün seni izledik video boyunca.
<laughs>
Ha. <laughs> Lan lan lan.
Bu arada ölürseniz söyleyeceğiniz şarkı.
Lan.
Botan'ın söylemesi gerek yok. Bu kadar <laughs> şey dayandığına göre.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dexow. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars Challenge'ın 2. bölümündeyiz. Ben Yamaç Koçovalı.
Merhaba arkadaşlar, ben Dexow.
Evet, bu da Cumali Koçovalı, bu da İmam Koçovalı. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ımız her öldüğümüzde şarkı söylemek zorundayız arkadaşlar.
O zaman
Yok ben söylemeyeceğim.
İki maç.
lobi çekelim.
<laughs> Lobi çekersen video boyu şarkı söylemek zorundasın.
O zaman size ceza amına koyayım.
<laughs>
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 Arkadaşlar, ilk videoya çok istek göndermişsiniz.
Batuhan yatağı korudu.
Yani tarif ama iki takım kaldık biz direkt.
3.
Adamlar anladı herhalde şarkı söyleyeceğimizi, tabii çıkıyorlar. <laughs>
Arkadaşlar ilk videoya çok ilgi göstermişsiniz. Daha yayınlamadım. Şu anda gizli o zaman yayınlamış olurum diye konuşuyorum. <gasps> Yani dur lan.
Ananı düşüyordum.
Düşme. Bir aksaklık oldu. <laughs> Oğlum 40 FPS'e kadar niye düşüyor ya?
Ben oğlum hayır o şarkıyı duymak istemiyorum ben.
Beyler yatak gidecek yatak.
Kaç kaç kaç.
<laughs>
Ananı satayım, dur şarkı söyleyeceğiz değil mi?
Sen Salih eleme, Salih eleme.
Allah belanı versin.
Orçun bekle, geliyor şimdi. Orçun.
Ya kulaklığı çıkardım, devam ediyorum.
<laughs> Orçun söyle.
<laughs>
Çıkar. Güzel bir şarkı patlat.
Tamam, senin sesini her zaman merak etmiştim.
Lan. Oy sonunda. <laughs> Patlat Orçun. Sana adamlar geldi. Orçun şarkı söylesin oğlum.
Ne söyleyeyim baba?
Bu söyle çok bir şey hadi.
Ama nereden geldi oğlum? Gelmedi ki.
Medine'ye varamadım, varamadım. Gerisini bilmiyorum.
Abi bir şarkı bir şey diyeceğim.
Ben niye hala öleyim ya?
Orçun bir şey söyleyeceğim. Senin şarkısı...
Oğlum bizim yatak kırılmış.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Ay Orçun bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu challenge çok kötü oğlum.
Canlanmaya.
Sana eziyetli gibi bize eziyet ama.
Bak Salih şu an sürekli beni düşürmeyi deniyor. Lan lan lan.
Bu arada ölürseniz söyleyeceğiniz şarkı ha.
Lan.
<laughs>
Batuhan'ın söylemesi gerek yok. Bu kadar <laughs> şey dayandığına göre.
Aynen aynen.
<laughs>
Oğlum çok değdi. Bu oyunu kazanamayız biz, biliyorsun değil mi? Neye zorluyoruz şu anda? İlk kim ölecek ya?
Ben kazanırım. Ha.
Kazanır mısın?
Kazanırsınız oğlum.
Abi bu ateş topu aldı, o yüzden hiç yaklaşmayacağım Salih abi. Git. Ondan sonra geleceğim.
Sen patlatın.
Göklerde kartal gibiydi.
Hadi hadi.
Batuhan istek parça Rayman Melek.
<laughs>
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 Çok güzelsin yani. Bu garip çocuk Safan. Öyle miydi lan?
Ateş topunu atmayacaktım ya.
Neydi şarkı? <laughs> Dur, şarkı neydi?
<laughs>
Şarkı unuttum dur. Hazır değildim. Bir anda oluverdi.
Tamam, yeter bu kadar.
Nasıl anlatsam sana <laughs> içimdeki bu derdi.
Teşekkür ederim. Yeter. Bu bize ceza.
Çok güzelsin yani. Abi Salih illa sen de öleceğim biliyorsun değil mi? Gözükmüyorsa.
Ana ana ana.
Diyeceksin.
<laughs>
<laughs> Gidiyor bak bak gidiyor, atacak atacak. Aa, Salih ayak izin gözüküyor. Aha aha.
Oha Salih kazandı bildiğin ama.
Oğlum ne yapıyor?
Tek kişi geldi.
Diğeri de ortaya geliyor. Sarının base'inden.
Ateş topu fırlatıyor ya bir de. Sen kazanacak.
Onu ne?
Abi. Abi hadi. Oha adam şarkı söylememek için oyun kazandı o. Bu oyunu kazanamayız biz, biliyorsun değil mi? Neye zorluyoruz şu anda? İlk kim ölecek ya?
Ben kazanırım.
Daha üstü yok bana arkadaşlar. Bir el daha, bir el daha, bir el daha. Bu
Hacı biz direkt yatağımızı kırdıralım. Bir kere ölmüş o hakkımız olur zaten.
<laughs> Ya da öyle yaptık oğlum daha demin.
<laughs>
<laughs> O bir iş olmadı.
Meydan okuma ne lan Salih?
He?
Meydan okuma ne?
Bak yine bir takım direkt çıkıyor abi ya.
Lan bu niye böyle bir şey yapıyorlar?
Oğlum chatten yazdım burada şarkı söyleyeceğiz diye. Adamlar hissediyor herhalde.
İşte bu ekipte daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Lan kendimi fırlattım.
Ortamdan bir şarkı. Aha Salih geliyorlar lan. Salih yatağa kapı lan Salih.
Arkadaşlar bir şarkı söyleyeceğim. <clears throat> O zaman bu yine Rayman'dan. Leyla, Leyla. Ananı. Lan oğlum. Sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah. Eyvah.
<laughs> Seri şu anda burası Spotify olacak.
Geliyorlar geliyor sana.
Kaçırma.
Ya ya ya. <laughs> Öldüm.
Bak bak Orçun bak izliyor musun? Orçun izliyor musun?
Evet.
Ananı. Sarp beni de al. Sarp biliyorum yok. Ne olur beni de al.
<laughs> Kardeşim şarkı söyleyeceksin maalesef.
Aa, kaçtım. Kaçtım. Oh. Arkadaşlar Leyla'ya devam edelim. Leyla. Leyla.
Obsidian yapmış kırmızı. Kesin şarkı söyleyecek.
Oha. <laughs>
Otan kardeşim o adam seni öldürmesin. Hadi yardımcı oluyorum.
Ya sen var ya çok kral bir adamsın ya.
Oğlum adam kendisi düştü lan.
Salih arkadan vurdu.
Allah Allah. Ha görünüyor.
Ben de yardımcı olayım sen. Bak gördün mü? Evet.
Benim tuzaklarıma hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Batuhan arkanda adam var Batuhan.
Seni tutan mı? <laughs>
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 Arkadaşlar hangi şarkı?
Batuhan arkasında bekliyor öyle.
Şarkı ne zaman ne gelsin biliyor musunuz? Ne gelsin? Unutulacak dünler var, öyle günler var. İnan. Yalanmış, ziyanmış, yalan.
Bize ceza aldım.
Oğlum bu ne ya? Salih adam iki eldir Orçun. Adam iki eldir, tamam mı? Sırf şarkı söyleyeceğim diye oy kazanıyor ya. Allah Allah.
Oğlum bu sefer zor. Bu sefer zor ama.
Adam geldi. Ben dedim ki herhalde sen yatağı kapatacaksın. Bir baktım Salih yok ama arkaya kaçmış. <laughs>
Ben de yatağı kapatıyordum biliyor musun?
Oğlum ben Salih...
Salih bıraktı gitti sonra bloğum da bitti.
Şerefsiz ya. İkimizin kopyayı düşürdü.
Umurumda olmadı yani.
Ara kardeşim ara. Speak amanı. Lan!
Aha! Oh, adam ölmemek için de.
Aha aha
Adam ölmemek için ne yapacağını şaşırdı.
aha.
Aha öldü.
Evet alalım alalım alalım.
Alalım şarkı, alalım şarkı, alalım şarkı.
İstek parça verin bari, ben şarkı bilmiyorum.
İstek parça.
Tamam. Hadise düm tek tek. <laughs>
De hisseder.
O sen olsan bari.
Hayır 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 saymam, ben söylüyorum.
Sen olsan bari.
İstek parça söyledim. Hayır.
Tamam bitti kardeşim, ben söyledim.
Hayır istek parça dedim.
Bildiğim tek bu.
Ulan Salih sana birazdan Hidre ölümlü inat söyleteceğim.
Onu biliyorum bak ufaktan.
Salih Bey neden son oyuncudan buraya geçtiniz? Bunları öğrenebilir miyiz?
15 Temmuz ayından inat. Buradan da ban yemeyelim oğlum. Arkadaşlar craftrise etkilerinin 15 Temmuz'da bir alakası yok. Şahsen ben tankın altında birlikteydik.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şahsen takın aslında bir.
Aynı çıkarıyoruz. Ananı.
Ondan ikimize düştük.
Hadi be.
Şu gerizekalı alalım tek tek.
Oğlum bir şey söyleyeyim. Salih, Salih bir şey sorabilir
<laughs>
Batuhan düm tek tek alalım.
miyim? Bir şey sorabilir miyim Salih?
Batuhan düm tek tek hadi.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey soracağım. Ha, ateş topu ben fırlatınca niye beni de fırlatıyor ya?
Batuhan düm tek tek hadi.
Hadi Vatandım tek tek.
Hadi.
Run design design, run design design, run design design, tek tek.
Hatta dur Batuhan söyleme, düet yapalım ikimiz de. <laughs>
Ne söyledim senle birlikte diyeyim.
Bir liradan ver bir tane. Bildiğin varsa tabii.
Yazarken sema kurumuş, ruhum için sanat yok. El kalemleri kırları kırları.
Yazarken Sema karanlık abi.
Anasını sikti şarkının şu anda.
<laughs>
Bu ne diyor? Ha.
Bir lira telif atacak oğlum.
<laughs> Bir şey sorabilir miyim Salih? Allah için niye ateş topu fırlatıyor şey olarak kendisine?
Oğlum Salih şarkı söylemedi.
Salih söyle.
Oğlum o da söylemedi. Ölümünü yazıyorum ölüme inat gel.
Ha.
Tamam.
Ya o kadar yok oğlum.
Adamlar gelmiş.
5 saniye söyleyeceksin hadi. Aynen adamlar giderken söyleyeyim. Arkadaşlar söyleyeceğiz.
Medine'ye varamadım.
Oğlum çarpılacaksın çarpılacaksın. Video başlığı şarkı. <laughs> Çarpılacağız yapma.
<laughs> Hangi kol sattı onu?
Orçun atmıştır kesin. Oğlum bu ateş topu.
Ne oğlum ben demir topluyorum.
Şu... Oğlum sen niye hiç gitmiyorsun VS'ye bak sen şarkı söyleyeceksin.
Sen neredesin ya?
Arkandayım.
Tamam.
Arkadaşlar TNT koyacaksın değil mi? Şerefsiz. Evet Salih düet yapalım. Hangi şarkıda yapalım?
Adamlar geliyor.
Herkes kaçmaya planlıyor şu anda.
Ben de aha. <laughs>
Oğlum buraya zıplamıyor. Lan kafamı kim kapattı? Kafamı kim kapattı ama? Kafamı hangi şerefsiz kapattı? Kafamı hangi şerefsiz kapattı? Kafamı hangisi kapattı? Abi Orçun'da kaldı.
Ekrem kim kaldı?
Sen
Batuhan öldü mü?
Abi kafamı kim kapattı orada? Çok merak ediyorum ya. Duvar varmış.
Lan! Lan oğlum!
Benim bir söyleyeceğim iki şarkı var. Söyleyeyim bir tanesini.
o şarkıyı söyleyeceksin sen ya.
Allah beni pulla beni sar saçmalaya.
Geri geldim oğlum. Taşan gibi yerimizi belli ettin.
Gönlüm senden başkasını görmez oldu yar. Allah beni pulla beni sar saçmalaya. Ben söyledim abi, sadece seninle düet sözümüz var bir tane.
No.
Başla kardeşim sen bir şarkıya, ben devam ettiririm onu.
Baba bana alın artık yeni telefon. Cep telefonum var ama kız arkadaşım yok. No.
Hocam Salih ölmedi mi?
<laughs> Havuç kafa değil mi? <laughs> Sen Matrix havuç.
<laughs>
<laughs> Orçun Muhtar öldürdü veledi. Şey söyle Salih.
Ana!
Düet bir tane şarkı. Oha Orçun öldü. Üçlü düet yapalım. Üçlü düet. Hangisini yapalım? Hangisini yapalım?
<laughs>
Ben diyorum tombul tombul deyip sikiz memeler. <laughs>
<laughs>
Biri der Neredeydin? Biri der kiminleydin? Biri der gelmezse.
Birazdan arkadaşlar video sonunda bomba düet var, tamam mı? Bomba düet söz veriyoruz size. Bir tane şarkıyı baştan sona söyleyeceğiz ama.
Yo ben vermiyorum. Kim veriyor?
Yo ben verdiysem olacaksınız ama bu video boşuna mı geldiniz? Oğlum paranızı ben ödemiyorum sizin.
Para vermeyen. Tamam anlaştık.
Kardeşim hesabı yapmadan yapmam.
Aynen.
He.
Önce para.
Para sonra. Hepinize <laughs>
Yakmıyor kardeşim bu.
ya, aynen oyun sonu hepinize 100'er dinar arkadaşlar. Ben bunu sadece, ben sana bu videoda editleyip atayım, sen kendi kanalına at. Bütün seni izledik video boyunca.
<laughs> Oğlum siz nasıl öldünüz harbiden ben?
Oğlum kafamı
Lo yandım üç avrat elinden. Biri der gelmezseydin lo yandım üç avrat elinden. Vay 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 tosun o, ağzı burnu yesin o.
Yok.
Salih, unutulacak günleri söylemek istemiyorum. Ondan bir telif yedik zaten. Orçun sen biliyor musun onu?
İyi.
Unutulacak günleri videoya koydum. Şey yemişim. Telif yemiş, videoyu kaldırdılar yayından.
Yemin et.
Buldum.
Derdiniz Dexow olmuş.
Buldum. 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 Dünyanın sonu da manga söyleyeceğiz.
Ben de bilmiyorum.
Tamam bilmiyorum da ezbere söyleyeceğim.
Ben de bilmiyorum.
Sözlerini açtıracağım birazdan isminizi.
Yani dinlemiştim.
Gileri.
Ben
Taksici solla biraz acı.
Ama biraz acelem var benim.
Ne?
Ha, aynen.
Öyle bir şey.
Yolda kalmak istemem.
Konfor beklerim.
Ha şey diyor ya bir de Seyit ondan sonra. Taksi lazım olur abi. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Salih bitirsin. Video sonu düet var.
İpek mendil kirlenmiş gönder yar yıkasın o. İpek köynek kirlenmiş lo gönder yar yıkasın o.
var.
Hadi vur vur. Abi. Salih bir şey diyeceğim, hatırlıyor musun?
Oğlum yeter ya. Salih.
Salih hatırlıyor musun?
<laughs>
Bir ara şeye bırakıp şey oy adam nasıl doşladı lan onu.
Adam iyi dojladı lan. Bunu dojlayamaz.
Şöyle dursun. Orçun bu şey yapılmıyor mu?
Ha düştü.
Oğlum onlar ne yapmışlar?
Alev.
Ne yapıyorlar oğlum?
Salih bu adanın ön tarafına gelirsen bomboş. Direkt kırarsın yani söyleyeyim.
Oğlum ne yaptı bunlar 2 dakikada?
Bak kanka üzerine çık şuraya atla. Gözüküyor değil mi? Mükemmel. Aa ateş topu.
Bak.
Ana oğlum ölmüyor ya.
Orçun Spotify Premium. Oy.
Ananı sik. Terörle mücadele.
Spotify Premium. Spotify Premium demiş. Spotify'da şey nasıl yapıyoruz Orçun? Bu çalma sesi fotoğrafı nasıl değiştiriyoruz? Telefondan değiştirmiyor galiba.
Ne bileyim ya.
Baksana telefon.
Oğlum adamların yaptığına bak. Batuhan yaptığına bak adamların.
Ne yaptı? Oğlum o ne?
Aa düştü. Düştü düştü.
<coughs> Kumdan kale yapmış adam bana.
Batuhan bak gel, Batuhan bak gel, bak gel. Bak gel.
Gelem hazır.
Bak gel. Buradan çok kolay kırar.
Harbi lan.
Hoş üstten bir girebilsem oraya.
Ve kapa. Okey alacak büyük ihtimalle ya.
Evet. Hadi artık Salih lan bir bitir artık. <laughs> Ya ne olur düşürün şunu artık ya. Video sonu cevapsız sorular düet var arkadaşlar. Aha.
Lan!
Ha.
Aha.
Oh be.
Salih şimdi şarkı söyle. Bir de düet sözümüz var. Lobiye gelin.
Gözleri ela, onun gözleri ela.
Hayır.
Bu var bende. Tamam.
Üstünde o neler, dam üstünde o neler, tombul tombul memeler.
Mehmet.
Memeler.
<laughs> Zalim o gelin, zalim
<laughs>
Zalim zalim zalim.
zalim zalim.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor düğmeler.
Zalim.
Zalim koy gelin, zalim zalim
Zalim zalim
Zalim zalim.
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 Gökte yıldız 50'dir, 50'si de bellidir. Sevilecek güzelin gülüşünden bellidir. Zalim vay zalim.
Zalim zalim
Zalim zalim
Zalim.
zalim.
zalim zalim.
Mükemmel.
<laughs>
Bunu niye yap?
On numara söyledik. Buraya başa koyacağım arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay Kaptan Pilot.
Salih?
Kaptan Pilot severler, görüşmek üzere.
Oğlum eski.